Arkadaşlar video başlamadan önce hemen burada erik çalmaya başladı yamyamlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi mezarlığa gireceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kayseri Asri Mezarlığa gireceğiz. Korku film çekecek. <laughs> Ben harbi bak şu an bir tedirgin olmaya başladım. Burak. Ama ki yeğenim arkadaşlar. Öyle küçük olduğuna bakmayın.
Hüseyin Murat Akkeser'in
Evet. Oğlum harbi korkmaya başladım ha. Vallahi bak. Neyse. Fazla lafın kısası gidelim. Gidelim arkadaşlar. Hani bazı insanlar böyle video çekip atıyorlar. Çok korkunç, giremiyor falan. Arkadaşlar biz öyle yalan malan yok yani, direkt otomatikman. Ya biz korkmuyor da yani. Korku yani bizde yok. Bizim damarlarımız biliyor musunuz arkadaşlar? Çok pis bir damar. Ses oldu. Ses. Neyse arkadaşlar fazla fazla lafın kısası biz gidelim en iyisi buradan biraz uzaklaşalım. Hadi gidelim. Yakacağınız yani mezarlıkta yatan insanları rahatsız falan etmek de istemiyoruz arkadaşlar. Anlayacağınız soru yani bu. Gidelim. Devam. Yaklaş, hızlı oğlum. Videonun en başında korkmuyorum korkmuyorum diye bir şey dedim de inanmayın arkadaşlar, çok korkunç. Gel lan! Hani anlayacağınız soru arkadaşlar, bizim Serdar Atasayar kanalı Türkiye'nin en eğlenceli, en komik, en heyecanlı, en komik, en çılgın, en korku dolu videolar bizde. Hadi gidelim. Vurma, sinek kaçtı. Çaktırma, benim şu an götüm üç buçuk atıyor. Geçen de arkadaşlar bir video için buraya böyle girmiştik. Aynen bu şekil. Şurada duvar dibinden, Allah çarpsın duvar dibinden geçtik. Vallahi bak şuraya ben bu içe girmedim, giremedim, yemedi. Tipe yemiyor abi, çok korkunç, korku. Siz ben böyle bakmayın videonun en başındayken, dışarıdayken aslanlık da şöyle mezarlığa korku yerlere girdiğimizde kedi gibi bir şey. Şey mi? Suriyeli mi lan bunlar?
Hiç mi? Bismillah.
Kanka bak biraz biraz yakın yürü. Kaçar maçarsa arkada kalırsın. Vallahi nasıl anlatayım sana? Oğlum yavaş lan. Kendine gel lan. Yani kanka yapacağın şey yani bize biraz yakın yürü. Yakın. <laughs> Fazla.
Vallahi musallat olurlar aman diye bağırdım geliyor.
Ya YouTube videosu yani bu Allah bilir dokuzuncu videomuz da yani biraz tırsıyoruz. Hadi.
Vallahi bak musallat olursa benim böyle buraya mezar taşı geldi.
Oğlum. Sus lan lan korkutma lan. Buraya kalktı. Abi dur abi ben korkuyorum.
<laughs>
Oğlum bak mezarları çekme. Gerizekalı korkuyor. Arkadaşlar şu anda da ezan okunuyor. Saat dokuz mu? Kaç saat? Saat kaç?
Dokuz buçuk.
Saat şu an dokuz. Tam dokuz. Tam dokuz. Yani saat tam dokuzda girdik. Gidelim. Tamam. Sen de mi geldin siz? Elimi tut. Elimi tut. Abi bak ben size çekemiyorum. Oğlum abi oğlum. Arkadaşlar siz şu an ezanları falan duyuyor musun? Yani bizim götümüz üç buçuk atıyor. Vallahi çok korkmaya başladık. Sivrisinekler, mivrisinekler her şey yemeye başladı. Hayır. Oğlum. Eğer ki bak isim isim okursanız mezar taşlarında, tamam mı? Direkt El Fatiha okuyun bak kesin bak. İsimleri falan okumayın. Tamam mı? İsim falan okuma bak. Bir de gece girmişiz. Mesela çekme çekme çekme. İsim falan okursanız tamam mı? Direkt El Fatiha oku. Çok çok kötü olur. Tamam.
Lan şu mezardaki torbayı çıkartak mı? Buradan şurayı torba çıkartak.
Peki. El işaretiyle gösterme. Çıkar o torbayı çıkar. Rahatsız rahatsız eder mezarları. Çıkar arkadaşım çıkar. Tut orayı tut. Bismillah diyerek çek. Al torbayı tamam. Haydi.
Devam.
Arkadaşlar yani bak. İyiliğinizi yapın. Nasıl anlatayım size? Yani herkes buraya girecek. Herkesin yatacağı yer yani burası.
Sprey yazmışlar.
Adamların belki parası yetmemiştir mezar taşına. Yazdıramamışlar. Yine El Fatiha oku- ismini okudum senin yüzünden. Yani arkadaşlar kötülük bulaşmayalım. Benim gibi temiz insan olun. Bulun kendinize bir YouTube kanalı açın, YouTube çekin. Ama kötülüğe yani elinizi uzatmayın. Niye biliyor musun? Çünkü herkes burada yatacak. Öbür dünya var. Bu dünya çok kolay. Hadi geç. Yani benim buraya girme sebebim YouTube'da birkaç tane mezarlık videosu izledim. Ya montajlar falan nasıl anlatayım size? Yok burada biri var. Yok şurada biri var. Falan filan diyorlar da. Yani onu ben size açıklamak için mezarlığa girdim böyle akşamüstü. Ha gece girer miyim? Ha bu videoya aşırı derecede like gelirse saat gece saat
bir, iki.
geceyi burada geçiririm. Eğer ki yani beş yüz like bu videoya beş yüz like gelirse size söz veriyorum. Burada mezarlıkta bir gece geçireceğim. Bir gece. Hadi gidelim. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kanala lütfen abone olalım. Videolarımızı beğenelim. Oradaki zillerimizi açalım. Kanala yani destek olalım. Hadi gidelim. Ha flash'ı da şimdi açtık da bekçi falan görür mürür gelir bizi pompalıyla falan vurursa abi.
Evet, bekçi şimdi rüyasındadır.
Vallahi.
Valla.
Ha arkadaşlar bir de şu ileride konuşacak gel.
Sabaha kadar ışıkları açmam ben.
Gel gel. Gel kimse şöyle. Arkadaşlar e, şimdi bizim bu Asrı mezarlığın dur. Bizim bu Asrı mezarlığın bir tane bekçisi var. E, bir tane kızı var. Yani kızı da böyle küçük yani şöyle bir şey var. Kızı böyle küçükken adam yani nasıl anlatayım size on beş yıldır bu mezarlıkta bekçilik yapıyor. on beş yıl e, boyunca yani bu mezarlıkta kaldığı için adam yani artık kafayı tırlatmış. Geceleri böyle garip garip sesler duyuyormuş falan filan. Mezarlıktan çıkan sesleri falan. Yani arkadaşlar ben şu an bu mezarlığın içinde olduğum için yani anlatırken falan yani öyle bir hafiften bir üç buçuk geldi bana da. Adamın kızı bir gece yarısı kalkıyor.
O ne abi?
Sus.
O ne lan?
Bilmiyorum abi. Tövbe bismillah.
Ha, yanıma gel, yanıma gel. <laughs> Elimi tut. Ha, bir de saat üç üç buçuk civarları falan yani gece yarısı kalkıyor çocuk. Mezar.
Görüyor musun abi? Şu taraftan geliyor sen bak. Bak yine geliyor. Tövbe estağfurullah.
Sus sus. Arkadaşlar şu an bir garip bir ses duyuyoruz. Çığlık sesi gibi bir şey. İnşallah dışarıdan geliyordur o ses. Eğer ki içeriden falan geliyorsa oradan biri mi geçti?
Rahatsız etmiş oluyoruz.
Oradan bekçi mi geçti? Biri geçti galiba. Oradan ben bir kafa gördüm arkadaşlar. Daha videoyu da size ayıktıramadım. Yani adam, adamın kızı burada anladınız. Çarpıldı, bellendi. Ya arkadaşlar lafın kısası ya korkunç. Biz şimdi yani bizim elimizde imkanımız bu kadar yok.
Bak bak birileri geçiyor.
Eğer ki beş yüz like falan gelirse biz burada bir gece yarısı boyunca burada kalacağız. Yani anlayacağınız sonra arkadaşlar yani bir gece yarısı nasıl kalacağız onu bilmiyoruz. Yani beş yüz like falan gelirse kalırız yani.
Adamlar falan geçiyor.
Yine böyle üçümüz. Üç ekip. Yanımda yeğenimle birlikte. Tabii babasının yüzünü koparabilirsek <laughs> belki olur. Allah babasına abi Efo'yu bize versene. <laughs> Adam bir sekiz artı pompalıyla bizi kovalayacak gibime geliyor.
Burak abi bu değil.
Flash gözüme tutmayın bak, gözüme tutma, orada biri var. Gözüme tutma flash. Orada biri mi var? Biri var galiba.
Şurada iki tane adam geçiyor haberiniz olsun.
Adamlar var, bunlar nefes alıyor bize. Nefes almayanlar bize üç buçuk attırıyor. Anlayacağınız gibi arkadaşlar dur şapkanı fazla şey yapma da.
Kafayı bırak.
Anlayacağınız gibi neyse. Hadi şöyle birazcık daha derinlere falan gidelim.
Çağla topluyor mu abi?
Oğlum tövbe estağfurullah. Gündüz gibi topla gezer gibi çağır. Gerizekalı beni cinlendiriyor. Celaliye başladı.
Aralara gidin gerek abi.
Şu arada şu ikinci aradan giriyor değil mi?
İlk aradan gidiyor.
Buradan girmiyor.
Tamam abi.
Buradan giriyor. Arkadaşlar ben normalde bile elimi arkama koyup da yürüyemem.
Polis falan aramış şuradaki adamlar. Şöyle oluyor. Gece gece rahatsız ediyorlar aman diyeyim.
Nerede lan? Duruyor mu adam orada?
En son orada oturuyorlar. Biz yürümeye devam ettik, onlar yürüyor.
Kanka birazcık hızlı yürü de adamların içi belli olmasın. Polis polis aramış. Gece gece başımızı belaya sokuyor. Abi Allah çarpsın benim kıçım yemiyor. Vallahi yemiyor.
Yapmazsınız.
Allah belamı versin götüm yanıyor şu an. Vallahi götüm yanıyor. Allah. Yani şu an ben ben üç buçuk atıyorum. Düşünemiyorum yani. Ama yani yani ses çıkıyor yani tamam birkaç ses duyduk. Bir çocuk çığıltısı yani böyle bir bağırma sesi falan kulağımıza geldi böyle bir garip bir üfleme sesi falan da duyduk yani ama yani gözümün önünden galiba biri de geçti gibime geldi. Bir kafa gibi bir şey. Bir şey. O ses nereden? Gel gel gel. Gel gel bak. Adam oğlum bak öbür tarafta azat mazat çekiyor. Yürü. Tövbe estağfurullah. Ses hala çıkıyor.
Aynen abi. Korkudan kameramın yanına yaklaştı.
Ama yanıma gel, yanıma gel. Korkuyorum lan. Korkuyorum lan.
Yok lan. Ben yandan devam ediyorum.
Dur bir dakika.
Şuraya dedim, bir şey yapmasın ama tamam. Siz anlatmayın ben şuna sana.
Arkadaşlar şu an hani e, bazı arkadaşlarımız YouTube'da falan yani tutulmuş attığı mezarlık attı. Oğlum, oğlum şaşırttın mı?
Ne yapıyorsun abi?
Mezarlıkta falan <laughs> seni burada öldürürüm, diri diri gömerim bak hadi cidden böyle.
Devam et abi.
Evet neyse. Yani arkadaşlar oğlum uzaklaşma bak, ben sana yaklaştırsam uzaklaşıyorsun. Bekçi mi lan o? Vallahi bekçi.
Bir şey demez, video çekiyor deriz.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok. Arabada kafayı üşütmüş. Şimdi beşinci rüyasını görüyordur.
Vallahi bak.
Allah.
Oğlum ayağa kalktı, oradan biri geçti. Uuu. Gel hele şuraya geç. Asfalta gelir.
Aman iyi polis bekçi mekçi çıkmadı değil mi?
Hı?
Polis falan çok hızlı arıyor.
Yani arkadaşlar anlayacağınız gibi bazı arkadaşlar böyle video falan atmış. Şurada birini gördüm. Burada böyle yaptım. O kişiyi biz de gördük. Ya bir kafa gibi bir şey geçti. Gözüm yani çarptı. Ama yani onlar kadar ben bu kadar tepki vermiyorum. Niye? Çünkü YouTube kanalındaki bütün abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, bizim ufak yaştaki yeğenlerimiz, yani doğru neyse onlara görsün. Yani arkadaşlar nasıl anlatayım ben size?
Yani yalana gerek yok. İnsanların yani gözünü boyamaya hiç gerek yok. Anlayacağınız kadar yani bu kadar. Bu kadar. Ses daha duydum. Neyse boş ver. Arkadaşlar size dediğimiz gibi, söz verdiğimiz gibi bu videoya beş yüz like gelirse yeğenim, ben, kameraman bir gece burada video çekip kanala yapıştıracağız. O çekeceğimiz videoda da herhangi bir montaj olmayacak arkadaşlar. Arada tabi böyle videoları falan durduracağız. Bir şeyler yapacağız da onlar olacak zaten, videoyu güzelleştireceğiz. Yani bu videomuzda ayak sesi duydum. Arkadaşlar anlayacağınız gibi bu videoya beş yüz like gelirse burada bir gece bir gece geçireceğiz. Bir gece yarısı diyor. Bir gece geçireceğiz.
İyi,
Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Herkese teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olun. Linkleri atalım. Yani bu üç buçuk götümüz yani üç buçuk yedi. Yani normal bir şey arkadaşlar yani. Videoyu görüp şöyle bir hızlı hızlı geçip de beğenmemezlik yapmayın arkadaşlar. Destek olun bize. Biz de daha çılgın, daha aksiyonlu videolar atalım, paylaşalım. Yapalım yani. Bizi de izleyin, bizi de sevin. Bu videoya beş yüz like gelirse yine size söz veriyorum. Mezarlıkta söz veriyorum. Bir gece geçireceğim ben burada arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanetsiniz.
İyi akşamlar.